Bu bilmece nesillerdir insanları şaşırtmıştır. Bir kurt, bir koyun ve bir lahana ile nehrin kenarında duruyorsunuz. Bir seferde yalnızca bir şey taşıyabilen küçük bir tekneniz var. İşte püf noktası. Kurdu koyunla yalnız bırakırsanız, koyun akşam yemeği olur. Koyunu lahana ile yalnız bırakırsanız, lahana gider. Peki, üçünü de güvenli bir şekilde nasıl geçireceksiniz? Çoğu insan bu soruda başarısız oluyor çünkü önce neyi götüreceklerine odaklanıyorlar. Ama işin sırrı kimi geri getireceğinizde. İşte dahinin bunu nasıl yaptığı: ilk sefer. Koyunu karşıya geçir, karşı kıyıda bırak. İkinci sefer. Tek başına geri dön ve kurdu getir. Kurdu bırak ama hemen gitme. Koyunu da yanına al. Üçüncü sefer. Koyunu bırak, lahanayı al, karşıya geçir ve kurda bırak. Son sefer. Son kez geri dön, koyunu al ve tekrar karşıya geç. Şimdi hepsi güvende ve hiçbir şey yenmedi. Bu gerçek bir hikaye. yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz seksen sekizde Kongo'da bir futbol maçı sırasında akıl almaz bir şey oldu. Ev sahibi takım skoru eşitledikten sonra sevinç yaşarken aniden sahaya bir yıldırım düştü. Bir anda ev sahibi takımın on bir oyuncusu da yere yığılıp öldü. Daha fazla gizemli hikayeler için beni takip et.